Herkese merhabalar. Bu videoda yine bir slime yapacağım. Slime'a doyduk diyorsunuz arkadaşlar ama slime isteyen arkadaşlarım da var. E, LOL'lere doyduk diyorsunuz. LOL isteyen arkadaşlarım var. Barbie'lerden hiç bahsetmiyorsunuz bu aralar. İstek videolarınızı yorumlara bekliyorum. Peki nasılsınız? Bugün keyifler nasıl? İzmit bugün çok güzel arkadaşlar. Hem sıcak hem güneşli, yine muhteşem güzel pırıl pırıl bir gün. Böyle güzel bir günde yine sizler için videolar hazırlamaya devam ediyorum. Kanalımın yöneticileri sizler olduğunuz için sizden gelen öneriler benim için çok önemli. Peki bu videoda nasıl bir slime yapacağız? Tutkal, su ve su ve bir de burada bakın bir boraks poşetim var. O ağız açıldı. Ve bir de gratis alışveriş torbam var. Bu alışverişi yeni yapmadım arkadaşlar. Daha önceden bir slime projesi için yapmıştım bu alışverişi. Ama bir türlü sıra gelmedi. İşte o gün bugünmüş arkadaşlar. Bu torbanın içinden çıkacak olan malzemelerle muhteşem güzel bir slime yapmayı planlıyorum. E hadi artık bakalım bu torbanın içinde neler varmış. Şöyle bir dökelim. Oo, Poyraz'ın diş macunu. Slime'larımda diş macunu kullanmayı çok da fazla sevmiyorum ama bu nereden çıktı? Arkadaşlar biraz önce dediğim gibi yeni bir alışveriş değil. Torbanın içine de şöyle bakmadan hemen aldım. Kameramı kaptım geldim. Bak bakalım tar- Oo. Arkadaşlar çok ayıp diyeceksiniz ya, bu ne? sekizinci ayın yirmi dördünde yapılmış bir alışveriş poşeti. Demek ki daha sonradan falan eklemişiz. Aa, evet evet ben bunları slime malzemesi diye almıştım. Bunu daha sonradan Poyraz almış demek ki poşetin içine atılmış arkadaşlar, kusura bakmayın. Bunu e, eklemeyebiliriz. Eğer ekle derseniz ilerleyen videolarda ekleriz. Ama bu bize çok da güzelmiş görüntüsü, dekor olarak kalabilir burada. Evet, gratis alışveriş torbamdan bunlar çıktı. Bakın bunların hepsi seyahat ürünleri. Minik minik değil mi? Bunları görünce hemen slime yapmak aklıma geldi. Kocaman devasa ürünlerle yapmaya alışmıştık zaten. Bu sefer minicik gratisten aldığım seyahat boyu ürünlerle slime yapmayı deneyeceğiz. Evet, deneyeceğiz diyorum. Sonuçtan emin değilim çünkü arkadaşlar. Her slime videosunda olduğu gibi sonuçtan emin olamadığım için heyecanlıyım arkadaşlar. Artık daha fazla beklemeyelim. Hadi hemen başlayalım. Önce isterseniz boraks suyumuzu hazırlayalım. Yarım çay bardağı kadar ılık suyum var. Tutkalım biraz fazla görünüyor ama hepsini kullanmayı düşünmüyorum. O yüzden yarım çay bardağı kadar hazırladım. Boraks çözeltisi benim için yeterli olacaktır. Ya aslında çok da emin değilim arkadaşlar. Böyle kesin konuştuğuma bakmayın. Borakslı su hazırlama konusunda çok da e, tecrübeli değilim. Her zaman biliyorsunuz tamirlik işler çıkıyor bana. İki kaşık acaba yeterli olur mu? Ne dersiniz? Hadi azıcık daha koyalım. Karıştıralım. Boraks çözeltimizi hazırladık. Sen kenarda bekle. Evet. Şöyle malzemelerimize bakalım neler varmış. Burada iki tane şampuan var. Aa, arkadaşlar gerçekten unutmuşum yani. Ben bunu iki farklı videoda kullanırım diye almışım. Bunların bir tanesini seçmek durumundayız. Hangisini kullanalım? İsterseniz bu videoda e, bu videoda bunu kullanalım. Dalin zaten başlı başına bakın şirin bir ürün olduğu için bunu ilerleyen videolarda deneyelim. Ne dersiniz? Sadece Dalin kullanarak böyle civciv renginde muhteşem güzel bir slime yapmayı deneyelim ilerleyen videolarda. Umarım kızmadınız arkadaşlar. O kalsın burada. Johnson's Baby şampuan. Pantene saç köpüğü. Duru duş jeli. Bu neymiş? İşte krem arkadaşlar. Neymiş? Duş kremi. Evet. Duş kremiymiş. Vay be, onu ilk defa duydum. Sonrası krem olur da hani vücut kremi falan. Bu da duş kremiymiş. Ve renklendirmek için böyle minnacık bir tester rujum var. Yakından göstereyim, rengi çok güzel. Aslında bunu kendime diye almıştım ama renk çok güzel değil mi? Hemen deneyelim mi? Bakın bu rengi çok beğeniyorum. Hay Allah, bir kamerayı netleştiremedim arkadaşlar. Şurası nasıl? Buraya deneyelim mi?
Oo, gerçekten güzelmiş. Evet, işte böyle güzel renkte bir slime yapmayı planlıyorum. Videonun sonunda bunu hep birlikte göreceğiz. Hadi başlayalım. Pepe ve Bebeciğim, siz de bizi buradan izleyin. Bu sefer kase yerine tabak kullanacağım. Tabağımın içine bir miktar tutkalımı döküyorum. Üzerine bir miktar su ekliyorum. Su ve tutkalı bir karıştıralım. Üzerine acaba hangi üründen başlasak? Şu duş jelinden başlayalım mı? Çok güzel görünüyor. O minik minik mavi partikülleri de varmış. Acaba onlar eriyecek mi? Yoksa slime'ımızın içinde kalacak mı? Evet, az miktarda da bebek şampuanı ekleyeceğim. Bol deterjanlı, bol köpüklü bir slime olacak herhalde. Bebek şampuandan sonra renk biraz kirlenmeye başladı. Şimdi de sırada şu duş kremiymiş. Evet, duş kremi arkadaşlar, daha önce hiç rastlamamıştım. Duş kremiymiş bu. Acaba durulanıyor mu? Duş kremimizi de ekledik. Renk daha da kirlenmeye başladı. Evet bakın, hafif kremimsi oldu. Evet, krem rengi bir karışım durumunda şu anda. Ve şimdi bu karışımın üzerine tıraş köpüğü ekleyelim. Aynı tıraş köpüğü, tıraş köpüğüne alışmışım arkadaşlar. Evet, saç köpüğü, onarıcı ve koruyucu bakımmış. Saç köpüğü ekliyoruz. Acaba olacak mı olmayacak mı arkadaşlar, çok merak ediyorum. Sanki şu anda bir, sanki şu duş jeli kıvamı biraz sulandırdı gibi. Köpük eklenir eklemez hemen slime'larımız birazcık katılaşırdı. Boraksı suyu da dökünce hemen slime oluverirdi. Şu anda sanki ı-ı. Hadi o zaman boraks suyumuz gelsin de neymiş ne değilmiş öğrenelim. Aa, olacak olacak, tamam. Tabak olunca da zor oluyormuş arkadaşlar. Kenarlara yayılıyor. Ortada bir topak, kenarda sıvılar. Onları toparlamak bayağı bir zor oluyormuş. Yani en iyisi kasede yapmakmış. Biraz daha boraksı su. Evet, işte bu slime tabağımı temizlemeye de başladı. Yani sanki olacak gibi değil mi? Öngörünüz nedir arkadaşlar? Sizce bu slime güzel olacak mı? Biraz daha boraks su eklersem belki. Vay, Gratis'in malzemelerine bak sen. Ne güzel slime yaptılar. Hiç elimi değdirmedim. Tabii yine ben pasaklı olduğum için birkaç parmağım yine kirlendi. Ama şu ana kadar elimle hiç müdahale etmedim. Ama artık edeceğim. Dayanamıyorum. Çok güzel olmuş çünkü. Gerçekten çok güzel oldu. Renklendirmeme bile gerek yok ama renklendirmek için burada muhteşem bir rujum var. İşte bu renkte. Çok yakışacağına eminim. Çok uçuk bir yeşil oldu arkadaşlar. Beyaz gibi görünebilir. Aa, ruja da bakın. Kalıcıymış. Oo. Hadi bakalım, önce elimi temizle. Aa, gerçekten temizleyecek. Slime'ımızı renklendirmeye başladık bile.
Bakın partiküller erimedi. Acaba sulandırmadığım için mi erimedi? Evet, duş jelinin içindeki partiküller slime içinde erimedi. Ay, malzemeleri çok beğendim arkadaşlar. Hem kendiniz kullanmak için hem de böyle slime'larınızı değerlendirmek için bu ürünlerden mutlaka alın derim. Çünkü fiyatları çok uygun. iki lira, üç lira, beş lira falan arkadaşlar. Sırf bunların minikliğine dayanamadığım için böyle bir slime yapma fikri geldi aklıma. Ya renklendirmeden de çok güzel, biraz böyle oynamak istiyorum arkadaşlar. Huhu. Çok güzel, hiç kopmuyor. Zahmetsiz. Boraks suyumu azar azar ekledim. Bir an olmayacak zannettim, tutkal ekleyecektim ama eklediğim tutkal gördüğünüz yarım çay bardağı kadardı. Çok fazla değildi. Bir su bardağı falan değildi arkadaşlar. Çok az tutkal kullandım. Az tutkalla muhteşem güzel bir slime yapmış oldum. Hem de inci slime, bakın. Parlıyor. Nedeni? Hmm, nedeni bence bu. Bunun içindeki şu bakın kabından da anlaşılıyor. Şu yaldız olayı var ya, şu parlaklık. Slime'larımızda pearl etkisini veren işte o. Bazı şampuanlarla da aynı etkiyi bulabiliyoruz. İşte ben o etkiye bayılıyorum. Çok güzel parlıyor. Hiçbir boyada bulamayacağımız bir parlaklık o. Artık renklendirelim mi? Aa, rujum nerede? Kaybettim. Buradaymış. Bu minnacık kaşık bile rujun içine girmeyi başaramadı. Benim bir kürdana ihtiyacım var. Kürdan var mı etrafımda bakıyorum. Bulamıyorum. Kürdan yok ama böyle bir çubuk buldum. Çünkü içindeki benim bir işime yaramayacak. Hepsini boşaltmam lazım. Gerçekten bu kadarmış arkadaşlar. Bu minnacık rujun içinden çıkan miktar buymuş. Aa, yok başka. Gerçekten yok. Hepsi bu kadar. Dibinde de yok. Dibine niye koysunlar ki, zaten açılmıyor bu ruj. Tamam. Bu kadarmış arkadaşlar. Bakalım bu minik tester rujun içinden çıkan ruj bizim slime'ımızı istediğimiz gibi renklendirmeye yardımcı olacak mı? Video hazırlarken başıma gelebilecek en kötü şey kameranın başlat düğmesine basmamak arkadaşlar. Biraz önce aynı şeyi yapmışım. Slime'ı şöyle rujun üzerine kapattım, sizlere gösterememişim. Son anda fark ettim. Allah'tan videoyu bitirmedim arkadaşlar. Erken fark etmişim. Yoksa şu anda sizlerle paylaşamamış olacaktım. İşte bazen öyle oluyor. Dalgınlığıma geliyor. Bazen de kameranın azizliğine uğruyorum. Vay, biraz daha yoğursam herhalde renk daha da güzel olacak. Hadi bakalım, hızlıca yoğurmaya devam ediyorum. Ruj sizce slime'ın kıvamını bozar mı arkadaşlar? Ojeyle daha önce denedim, bozmadı. Maksadımız renklendirmekti. İşe yarar mı dersiniz? Şu an için sanki böyle bir gariplik hissediyorum da. O yüzden böyle bir şey sordum. Hala slime'a karışmamış ruj parçaları var. Onları şöyle slime'a iyice bir yedireyim. E tabi bunun için susmam ve elimin çalışması gerekiyor değil mi? Çok konuşuyorum, çok. Çünkü sizi görünce dayanamıyorum. Bir gün şöyle bir otursak doya doya sohbet etsek arkadaşlar. Bütün ne var ne yoksa anlatsam size. Artık bir rahatlasam da sussam artık değil mi?
Vay, gitgide pembeleşiyor. Gayet güzel bir renk oluyor. Şeker pembesi, yani pamuk şekeri renginde bir slime olmak üzere. Tabii şunları da iyice eritebilirsem. Arkadaşlar slime yoğururken bakın aklıma ne geldi. Bu slime bayağı bir bakımlı slime oldu değil mi? O kadar bakım malzemesi kullandık. Renk zaten öyle. Evet, şu an için gözde slime'larımızdan biri oldu. Zaten evdeki bütün slime'ları temizliyorum biliyorsunuz. Çorba yapıyorum, artık çöpe atmaya başladım. Evet, yeni koleksiyonumun ilk slime'ı işte bu oldu. Evet, açılış senle yapmış olduk. Bakalım ileride bir slime koleksiyonu hazırladığımda bunu ben hatırlayamazsam bana hatırlatabilecek misiniz? Hadi bakalım. Bu slime'ı acaba neyle yapmıştım dediğim zaman Gratis'in seyahat boyu ürünlerle yaptım. Bakalım kimler hatırlayacak? Şöyle bir tabağımıza bir balon yapalım mı? Hadi. Wow. Çok güzel ya. İşte balona bayılıyorum. Oo. Artık tabağımızdan bir alalım. Şöyle beyaz bir zeminde bir daha oynayayım. Vedamızı bu şekilde yapalım. Evet arkadaşlarım, canım arkadaşlarım. Bugünkü videolarımdan biri yine slime videosuydu. Ana malzemelerime destek, yardımcı malzemelerimi de gratisten aldım. Seyahat boyu ürünlerdi. Renk bile kullanmadık. Bu tamamen rujun verdiği renk arkadaşlar. Rujun da bayağı güzelmiş ya. Açıkçası biraz pişman. Ay, sürsem mi birazcık şu kalandan? Şöyle birazcık süreyim bakayım yakışacak bana. Hmm. Şöyle bakayım aynaya. Size de göstermek isterim ama çok çirkin oldum. Beni böyle görmenizi istemem. Evet, videomu izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Videolarımı beğenmeyi ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Videolarımı Facebook, Instagram, Twitter gibi kendi sosyal medya hesaplarınızda paylaşın. Bir sonraki videoda görüşene kadar sağlık, mutluluk, eğlenceyle kalın. Oyun oynayın, çocuk kalın. Hoşçakalın.